Şöyle bir düşünelim. Uluslararası andlaşmalar aslında dünyayı şekillendiren devasa, çok taraflı sözleşmelerdir. Her ülke bu küresel kurallar oyununda birer oyuncu. Peki ama bu sözleşmelerin o küçük puntolarla yazılmış, çoğu zaman gözden kaçan ve aslında her şeyi değiştirebilecek ince ayarları nelerdir? Gelin şimdi bir devletin her şeye evet ama demesini sağlayan o kritik mekanizmalara, yani çekincelere ve bir anlaşmanın nasıl olup da taraf olmayanları bile etkileyebildiğine daha yakından bakalım.
Yol haritamız oldukça net. Önce temelden başlayacağız. Yani Pacta Sunt Servanda ilkesiyle oyunun ana kuralını anlayacağız. Sonra bu kuralların nasıl esnetilebildiğine, yani çekincelere ve bu durumun yarattığı zincirleme reaksiyona bakacağız. Ardından oyuna hiç dahil olmayanların, yani üçüncü devletlerin durumunu inceleyeceğiz. Ve en sonunda da bazı kuralların nasıl olup da herkes için geçerli hale geldiğini, o ilginç istisnaları keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Tamam, hadi konuya dalalım. Bütün o istisnaları ve karmaşık senaryoları anlayabilmemiz için önce tüm bu sistemi ayakta tutan o en temel kuralı, o küresel el sıkışmanın ne anlama geldiğini kavramamız gerekiyor.
İşte her şeyin başladığı yer burası. Pacta Sunt Servanda ya da bizim hukukumuzdaki güzel karşılığıyla Ahde Vefa ilkesi. Bu, uluslararası hukukun adeta omurgasıdır. Bir devlet bir anlaşmaya imza attığında aslında tüm dünyaya bir söz vermiş olur. Der ki, ben bu kurallara uyacağım ve bunu iyi niyetle yapacağım. Bu temel güven olmadan uluslararası sistemin işlemesi imkansız olurdu.
Peki her şey bu kadar katı ve değişmez mi? Düşünsenize, bir devlet yüzlerce maddelik dev bir çevre anlaşmasının neredeyse tamamına katılıyor ama sadece tek bir maddesiyle kendi iç hukukundan kaynaklanan bir sorunu var. Ne olacak şimdi? İşte bu noktada çekinceler devreye giriyor. Bu, devletlere esneklik sağlayan, adeta her şeye katılıyorum ama şu konuda küçük bir istisna istiyorum demelerini sağlayan müthiş bir araç.
İşte bu soru çok önemli. O devleti sırf o tek madde yüzünden anlaşmanın tamamen dışında mı bırakmalıyız? Bu küresel işbirliğine zarar vermez mi? Yoksa o madde haricinde anlaşmaya katılmasını sağlayarak daha büyük bir amaca mı hizmet etmeliyiz? İşte uluslararası hukuk çekince mekanizmasıyla ikincisini, yani kapsayıcılığı tercih ediyor. Şimdi Viyana Sözleşmesi'nin bu tanımı konunun özünü veriyor. Bakın, bu bir tek taraflı beyan. Yani bir devlet tek başına çıkıp diğerlerine diyor ki ben bu anlaşmaya taraf oluyorum ancak şu spesifik hükmün hukuki etkisini kendim için ya tamamen ortadan kaldırıyorum ya da değiştiriyorum. Bu kadar net.
Zamanlama burada her şey demek. Bir çekince, sonradan ya benim şöyle bir derdim vardı diye ortaya atılabilecek bir şey değil. Bu, anlaşmaya taraf olma sürecinin bir parçası. Devlet, anlaşmaya bağlanma niyetini gösterdiği herhangi bir aşamada, imzalarken, onaylarken, katılırken çekincesini masaya koymak zorunda.
Tabii ki bu esneklik her istediğimi yaparım demek değil. Devletlerin çekinceleri anlaşmaların ruhunu yok etmek için kullanmasını engelleyen çok net sınırlar var. Mesela bir anlaşma bana çekince koyamazsın diyorsa konu kapanmıştır. Roma statüsü buna harika bir örnektir. Veya en önemlisi, çekinceniz anlaşmanın amacı ve konusuyla bağdaşmıyorsa geçersizdir. Düşünsenize, soykırım sözleşmesine taraf olup ama ben soykırım yasağına çekince koyuyorum diyebilir misiniz? Tabii ki hayır. Bu, anlaşmanın kalbine saplanmış bir bıçak olurdu.
İşte şimdi işler ilginçleşiyor. Bir devletin çekince koyması hikayenin sonu değil, aslında başlangıcıdır. Bu, diğer devletlerle bir diyalog başlatır. Ve bu diyaloğun üç farklı sonucu olabilir.
Hadi bunu somut bir örnekle görelim, çok daha iyi anlaşılacak. Diyelim ki A devleti Paris Anlaşması'na taraf olurken diyor ki, bir anlaşmazlık çıkarsa ben Uluslararası Adalet Divanı'nı değil, sürekli Hakemlik Mahkemesi'ni yetkili görüyorum. Şimdi gelin diğer taraflar olan B, C ve D'nin bu duruma nasıl tepki verebileceğine bakalım.
En basit senaryoyla başlayalım. B devleti A'nın çekincesine bakıyor ve tamam, benim için bir sakıncası yok diyor. Ya bunu açıkça söyler ya da 12 ay boyunca sessiz kalır. Unutmayın, uluslararası hukukta sükût ikrardan gelir. Bu durumda ne olur? A ve B arasındaki Paris Anlaşması ilişkisi A'nın istediği değişiklikle birlikte, yani modifiye edilmiş şekilde yürürlüğe girer.
Şimdi orta yola bakalım. C devleti A'nın çekincesinden hoşlanmıyor ve buna itiraz ediyor. Ama diyor ki, bu çekinceye rağmen seninle bu anlaşma çatısı altında olmak istiyorum. Sonuç ne olur biliyor musunuz? Çok ilginç. Anlaşmanın geri kalanı A ve C arasında aynen geçerlidir. Ama o tartışmalı 99. madde sanki makasla kesilip atılmış gibi ikisinin arasındaki ilişkiden tamamen çıkarılır. O konuda aralarında bir boşluk oluşur. Ve en sert tepkiyi D devleti A'nın çekincesini o kadar temel bir sorun olarak görüyor ki adeta bir anlaşmayı bozan şart olarak nitelendiriyor ve diyor ki bu şartlar altında seninle benim aramda Paris Anlaşması diye bir şey olamaz. İşte bu nitelikli itiraz sonucunda A ve D arasında Paris Anlaşması hiç var olmamış gibi kabul edilir. Aralarında bir anlaşma ilişkisi kurulmaz. Burası çok kritik bir nokta, altını çizelim. Tüm bu etkileşimler, yani kabul, basit itiraz, nitelikli itiraz, sadece çekinceyi koyan A devletiyle diğer her bir devlet arasında ayrı ayrı ikili ilişkiler yaratır. B, C ve D devletlerinin kendi aralarındaki ilişkisine ise hiçbir etkisi olmaz. Onlar orijinal, çekincesiz Paris Anlaşması'na göre ilişkilerini sürdürmeye devam ederler. Sistem bu şekilde bir dizi ikili ilişki ağı üzerinden işler.
Şimdiye kadar hep anlaşmanın içindeki oyunculardan bahsettik. Peki ya tribündekiler? Yani bir anlaşmaya hiç taraf olmamış bir devletin durumu ne olacak? A ve B'nin yaptığı bir sözleşme C'yi etkileyebilir mi? Genel kural ne diyor?
Temel kural, Pacta Tertis ilkesidir. Yani anlaşmalar üçüncü kişilere ne zarar verir ne de fayda sağlar.
Bu slide kuralın iki yüzünü çok net gösteriyor. Eğer bir devlete bir yükümlülük, bir ödev getirmek istiyorsanız, o devletin bunu açıkça ve yazılı olarak kabul etmesi şart. Rızası olmadan kimseye borç yükleyemezsiniz. Ama tam tersi, bir hak, bir fayda sağlıyorsanız durum değişir. O zaman devletin rızasının var olduğu kabul edilir. Çünkü kim kendisine tanınan bir avantajı reddeder ki?
Ve şimdi uluslararası hukukun belki de en büyüleyici alanına geliyoruz. O temel kuralın, yani anlaşmaların sadece tarafları bağladığı kuralının aşıldığı, bir anlaşmanın tüm dünya için sonuçlar doğurduğu o istisnai durumlara.
İlk istisnamız özellikle ticaret hukukunda sıkça karşımıza çıkan en çok gözetilen ulus kaydı ya da bilinen adıyla MFN. Bunu bir nevi otomatik en iyi teklif garantisi olarak düşünebilirsiniz. İki devlet aralarındaki anlaşmaya bu kaydı koyarak aslında birbirlerine bir söz veriyorlar. Eğer gelecekte başka bir devlete bu konuda daha iyi bir muamele tanırsam aynı muameleyi sana da otomatik olarak tanıyacağım.
Bu tablo mekanizmayı harika özetliyor. Bakın, X ve Y arasında bir MFN anlaşması var. Bir süre sonra X gidiyor, Z devleti ile çok daha avantajlı, daha düşük gümrük vergileri içeren bir anlaşma yapıyor. İşte tam o anda X ve Y arasındaki o MFN kaydı bir alarm gibi çalmaya başlıyor. X, Z'ye sağladığı o güzel avantajı artık Y'ye de sağlamakla yükümlü. Böylece Y devleti tarafı olmadığı bir anlaşmadan dolaylı olarak faydalanmış oluyor.
Ve geldik son ve en güçlü istisnaya. Objektif statü yaratan anlaşmalar. Bunlar artık sıradan ikili sözleşmeler gibi değil. Bunlar o kadar temel ve küresel düzen için o kadar kritik ki bir bölge veya su yolu için bir hukuk rejimi yaratmakla kalmıyor, tüm dünyanın bu rejime uymasını zorunlu kılıyor. Bu anlaşmalar adeta dünyanın işletim sisteminin bir parçası haline geliyor ve erga omnes, yani herkese karşı ileri sürülebilen yükümlülükler yaratıyor.
Bu listedeki örneklere bir bakın, konunun ciddiyetini hemen anlarsınız. Antarktika'nın askeri faaliyetlere kapalı olması, savaş gemilerinin Türk boğazlarından Montreux rejimine göre geçmesi, İsviçre'nin daimi tarafsızlığı, bunların hepsi taraf olsun ya da olmasın tüm devletlerin uymakla yükümlü olduğu objektif statülerdir. Bu anlaşmalar küresel barış ve istikrar için adeta birer kale görevi görüyor.
Bu konuyu uluslararası hukukun belki de en temel ikilemlerinden biriyle bitirelim. İklim değişikliği gibi hepimizi ilgilendiren konularda mümkün olan en fazla devletin katılımını sağlamak için çekincelere izin vererek esnek mi olmalıyız, yoksa Antarktika'da olduğu gibi herkesi istisnasız bağlayan sarsılmaz bir bütünlük mü aramalıyız? Esneklik mi, bütünlük mü? Belki de geleceğin uluslararası hukukçuları olarak sizlerin en çok kafa yoracağı soru bu olacak.